Merhaba.
Hoş geldin. Ne yaptın?
Ne yapayım? Bir sıkıntı yok. Öyle koşturdum durdum.
Baksana.
Heh.
Bugün gelmiş.
Bu ne?
Mahkeme celbi herhalde.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Tamam ben bunu biliyorum. Avukat söyledi, önümüzdeki hafta duruşma var. Biliyorum ben.
Şeyler.
Hoş geldin Banu.
Nasılsın?
İyidir, seni sormalı.
Şey biz de tam sen gelmeden onu konuşuyorduk oğlum. Hani inşallah bir aksilik çıkmaz da kurtulursun artık bu duruşmada o kadından.
Unculara verilen hedefler ne durumda? Koşturuyor musun?
Oo, hem de ne koşturmak. Vallahi öyle bir çalışıyor ki günlerdir yüzünü göremiyoruz.
Adamlar memnun.
Kadıköy'den Kartal'a bütün ağ kurmuşsun.
Eksik bilgi. Kartal'dan ötesi de var.
Hı, iyiymiş.
Hı hı.
Aferin vallahi, baş edemem diye korkmuyorsun.
Birilerinin karşıma geçip de haklı çıktım diye pis pis sırıtmalarını görmeye hiç niyetim yok.
Zaman olarak hedefin gerisindesin ama.
Dur bakalım, daha sevinmek için çok erken Güney Bey. Daha yeni başladık.
Ben çayların yanına bir şeyler getireyim. Daha erkendi çocuğum. Otursaydınız biraz daha.
Başka zaman anneciğim.
İşimiz var dediler ya.
Yemeğe kalsaydınız bari.
Borcumuz olsun.
Böyle de olmadı hiç. Yani ateş almaya gelmişsiniz gibi.
Ya yabancı mıyız anne? Allah Allah, geliriz yine.
Doyamadım oğlum size. Keşke biraz daha kalsaydınız.
Mümkün değil.
Sık boğaz etme çocukları Handan. Doğru düzgün oturup da konuşamadık sizinle şöyle bir. Ya biz de üstümüze düşen neyse yapmak isteriz. Bize düğüne nasıl bir katkımız olacağını söylerseniz biz de yaparız.
Merak etmeyin, onların hepsi halledildi.
Yani bizim bir şeyden çekindiğimizi düşünmeyin.
O ne biçim laf baba?
Düğünü holding ödeyecek bize hediye olarak.
Aha ne güzel.
Canım olur mu öyle şey? Hiçbir şey yapmadan olur mu?
Ya hiç merak etmeyin. Sonuçta Güney'de ben de oranın çalışanıyız. Biz de cebimizden bir şey harcamıyoruz. Değil mi Güney?
Evet, merak etmeyin.
Aman yavrum, her şey istediğiniz gibi olsun da önemli olan o.
Çok güzel olacak, bayılacaksın.
Eminim.
Hakkınızda hayırlısı olsun.
Sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Sami Bey.
Güle güle.
Oğlum.
Canım.
Yine gelin. Değil mi yavrum?
Tamam anneciğim. Ha. Alsana şunu.
Oğlum ne gerek vardı?
Ya al işte, alışveriş yaparsınız.
Sağ ol.
Allah'a ısmarladık Kuzey.
Eyvallah.
Ya sana ayrıca davetiye yolladım, kaytarma diye. İnşallah kardeşinin düğününe geleceksin değil mi?
Olur mu hiç öyle şey? Tabii gelecektir.
Daha öncesinde makaramın açılışında görüşeceğiz zaten. Hadi iyi geceler.
Güle güle oğlum. Güle güle kızım.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.